Başım çok ağrıyor. Dur abi. Ya, ilaç da içtim de. Tarık haber, haber var mı daha abi? Tarık hiç paslaşıyorsunuz mu? Konuşuyorsunuz mu? Hı. Ben anladım. Sen gidiyor musun annenlere falan? Bu özlem her oyunda var ha.
Bunlar yine başladı saçma salak muhabbetlere ha. Sarmıyor beni. Yine başladılar. Yer var bir meselesi yine başladı bunlar da. Bakayım.
Abi nereye gidiyoruz? Dışarıya mı yine? Oğlum şu oyunun kasmasına oyunum gitti daha yine. Bunlar indi araba oyunu. Bak bismillah kardeşim dur ya. Aha özlem gitti. Yanımda adamlar var. Silahım yok. Abi bu ne ya, silah çıkmıyor ya. Geldim palayla geldim. Ha, tabanca buldum.
Ama en azından yum başkaları gibi yumruk atmıyorsun.
Watch out!
Ben bu yaptım. Ben alacağım abi onu. Sen düşme. Ha şeyde öldü mü lan? Şeyde bitirmişler. Adamın arkadaşı geliyor. Esas kasamıyor. Hadi be birini baydım. Vay be. Büşra'ya bak be. Adamları görmedi. İki kişi karşıma çıktı. Bunlar nereye lootlamış gelmiş ya. Ee, ya birini direkt düşürdüm. Diğerini görmedim bile. Arkadaşını kaldırıyordur abi orada. Bayılttım onu. Bak. Heh, evet. Abi git benim lootuma uzun, uzun mermisi vardı biraz. Yo, önündeydi ya benim lootum. Bize, bize oynasaydın alırdık orayı. Ben şeyi kaldırmaya gittim, sen ayrı gittin orada. Tamam. Bana değil, bana değil. Sen bana niye hazır kaldır? Bunu bitirmeye çalışıyordu. Ben gittim onu bayılttım. Sonra birini daha bayılttım. Sen orada bize gelseydin hepsini alırdık. Evet. Yatın lan aşağı. Helal abi.
Yallah abi. Hadi haydi.
Yat aşağıya.
Ben bu haritayı hiç araşmamışım ya. Yakın sen bizi <laughs> beni gidelim. Git Hazar'ı kaldır, gittim onu kaldırmaya. İki kişi vardı. İkisini bayılttım. Diğer kulübünü. Ben orada ayrı gittim bize. Evet.
Kanka karşı taraf şanslıydı.
Buradaki.
Milimlik canımız vardı bizim orada. Milimlik.
Ya ben alırdım onu. İkisini de alırdım. İki, seni bitirmeye çalışanı aldım. Sonra başkasını da aldım. Bilmiyorum. Şuna bak. Arap bir şeyler söylüyor. Arabi yallah oğlum.